Arkadaşlar, ben Mahmut. Bugün sizlerle Beşiktaş'ımızın Türkiye şampiyonu Beşiktaş'ımızın şampiyonluğunu kutlamaya şerefli bir marş söyleyeceğim. Umarım videomuzu beğenmişsiniz arkadaşlar. Haydi başlayalım. Yağmurlu bir günde görmüştüm seni, üstünde çubuklu formalar vardı. Bir anda vuruldum, aşık oldum ben. Hayatın anlamı siyah beyazdı. Ölümle yaşamı ayıran çizgi, siyahla beyazı ayıramaz ki. Her uzun sonunda ölüm olsa da sevenleri kimse ayıramaz ki. Arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Bak buradan Beşiktaşlar, tamam, siz Fenerbahçe, Galatasaray ve ben başka takımlı olabilirsiniz ama Beşiktaşlı olunca izlemiyorsunuz değil. Arkadaşlar, Beşiktaş'ta bir ya Türkiye şampiyonu oldu. Kutlasa ne olur? Biz de sizi kutluyoruz ama basketbolda. Neyse.